Hadi gel.
Merhabalar, ben Muş Gençlik Merkezi'nin gönüllü gençlik lideri İmhan Sarkut. on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı kapsamında İl Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen etkinlikler kapsamında Göletli Park'a geldik. Burada çeşitli faaliyetler yürütüyoruz. Ee, ayak futbolu, tenis, kano, tekerlekli kayak gibi çeşitli sportif faaliyetler yapıyoruz. Aynı zamanda arkamda duran e, tarafta da ikramlarımız var. Bu tür etkinlikleri e, zaman zaman gerçekleştiriyoruz. Şu anda da Gençlik Haftası nedeniyle çok yoğun bir katılım var. E, Hem aileler hem de çocuklar burada güzel ve eğlenceli vakit geçiriyorlar.
Alo ses bir iki deneme. Alo ses.